Elimizdeki kaynaklar inanılmaz bir entelektüel düelloyu anlatıyor. Şöyle bir düşün, bir yanda yüzlerce yıldır İslam düşünce dünyasının adeta işletim sistemi haline gelmiş Aristo mantığı var.
Evet.
Diğer yandaysa bu sisteme tek başına meydan okuyan, onun temellerini dinamitlemeye kararlı bir alim, 14. yüzyılda yaşamış İbn Teymiyye.
Ve bu meydan okuma öyle laf olsun diye yapılmış bir eleştiri değil. Tamamen sistemin kalbine yönelik bir operasyon.
Kesinlikle. Bugün Wael B. Hallaq'ın kaleminden çıkan İbn Teymiyye Yunan Mantıkçılara Karşı adlı eserin giriş bölümüne odaklanıyoruz. Amacımız basit aslında. Bir insanı yüzlerce yıldır bilgiye ulaşmanın tek yolu olarak görülen mantığa karşı bu kadar köklü bir savaş açmaya iten şey neydi? Bu sadece bir felsefe tartışması mı yoksa çok daha derinlerde yatan bir kavga mı var?
İşte o derinlerdeki kavgayı anlamak çok önemli.
Gelin bu işin iç yüzünü birlikte anlayalım.
Çünkü İbn Teymiyye için bu mesele soyut bir mantık egzersizi değildi. Bu doğrudan doğruya inancın, Tanrı'yı anlamanın ve vahiyi korumanın tam merkezinde yer alan bir varoluş mücadelesiydi.
Anladım.
Onun derdi sadece A ise B'dir gibi formüllerle değil, bu formüllerin arkasına gizlenerek düşünce dünyasına sızan bütün bir felsefi ve metafizik bagajlaydı.
Yani mantık dediğimiz şey içi boş bir araç değil, kendi dünya görüşüyle birlikte gelen bir paket program gibi bir şey.
Tam olarak bu.
İbn Teymiyye de bu program bizim sistemimizle uyumsuz, virüs kapabiliriz diyor bir nevi.
Kesinlikle. Bir yanda tanımlar ve kıyas, yani meşhur adıyla silojizm yoluyla kesin bilgiye ulaşılabileceğini iddia eden yerleşik bir sistem var. Karşısında ise İbn Teymiyye duruyor ve diyor ki, sizin o sarsılmaz sandığınız sistem aslında dilin ve insan zihninin keyfi kabullerinden ibaret.
Vay!
Hakikate ulaşmak için yetersiz, hatta çoğu zaman bir engel.
Bu çok cesur bir çıkış. Hele ki o dönemde mantığın bu kadar hakim olduğunu düşünürsek. Peki bu devasa kavga nereden patlak veriyor? Kaynakta İbn Teymiyye'nin 1309'da İskenderiye'deki hapisteyken bu fikri olgunlaştırdığı yazıyor. Yani bu kadar büyük bir fikri tetikleyen kişisel bir şey mi oldu? Bir tür hapishane aydınlanması mı?
Hapishane süreci şüphesiz düşüncelerini derinleştirmesi için bir fırsat olmuştur ama kökleri çok daha derinde. İbn Teymiyye'nin asıl meselesi Yunan mantığının bir araç olmaktan çıkıp bir amaç haline gelmesiydi. Ona göre bu mantığı kullanan üç ana grup vardı ve asıl hedefi onlardı. Felsefeciler, panteist eğilimler gösteren sufiler Özellikle İbn Arabi ekolü ve kelamcılar.
Yani derdi doğrudan mantıkçıların kendisinden çok bu mantığı alıp kendi teolojik ve felsefi sistemlerinin temeline harç yapanlar.
Aynen öyle, çünkü ona göre bu gruplar Aristo'dan miras kalan bu mantık setini alıp vahiye yani Kur'an ve sünneti bu dar kalıplara göre yorumlamaya, bir nevi budamaya çalışıyorlardı.
Yani ilahi olanı, beşeri olanın kurallarına tabi kılmak gibi bir şey.
Evet, tam olarak bu. Özellikle de vahdeti vücut gibi varlığın birliği fikrine dayanan doktrinlerin bu mantıksal temeller yüzünden tehlikeli hale geldiğini düşünüyordu.
Ne kadar tehlikeli.
Kaynaktaki benzetme inanılmaz çarpıcı. Bu tür felsefi akımları entelektüel ve manevi açıdan Moğol istilaları kadar yıkıcı buluyordu.
Vay canına.
Bu, onun meseleye ne kadar hayati baktığını gösteren müthiş bir detay. Bu bir felsefe sohbeti değil, bir medeniyet savunması onun için.
Moğol istilaları benzetmesi gerçekten bir durumun ciddiyetini ortaya koyuyor. Peki bu savaşa nereden başlıyor? Bir binayı yıkmak istiyorsanız temelinden başlarsınız. Mantığın temeli nedir?
Tanımlar.
İnsan düşünen hayvandır gibi.
Harika bir nokta. Tam da oradan başlıyor. Mantığın en temel yapı taşı olan tanım kavramının kalbine bir hançer saplıyor. Aristo mantığına göre bir şeyi gerçekten bilmek, onu diğer her şeyden ayıran özsel nitelikleriyle tanımlamaktan geçer.
Evet.
Senin verdiğin örnekteki gibi düşünen ve hayvan olan nitelikleri insanın özünü yani felsefi terimle quidity'sini oluşturur.
Peki ya insanın diğer özellikleri? Gülen, yürüyen, beyaz tenli olan. Bunlar ne oluyor?
İşte onlara da ilintisel yani aksidentel özellikler diyorlar. Yani insanın özüne ait olmayan, olsa da olur, olmasa da olur nitelikler.
Anladım.
Bir insan gülmese de, beyaz tenli olmasa da insan olmaya devam eder. Ama düşünme yetisini kaybederse artık o tanıma göre insan değildir. Mantıkçıların dünyası işte bu öz ve ilinti arasındaki keskin ayrıma dayanır.
Anladım. Biri yazılım, diğeri donanım gibi. Biri olmazsa olmaz, diğeri değiştirilebilir.
Güzel benzetme. İşte İbn Teymiyye'nin dinamiti tam bu temele yerleştiriliyor. Diyor ki, bu öz ve ilinti ayrımı dış dünyada nesnelerin kendisinde var olan nesnel bir gerçeklik değildir.
Bir dakika.
Bu tamamen bizim zihnimizin ve kullandığımız dilin bir icadıdır.
Bu çok radikal bir iddia. Yani nesnel gerçeklik dediğimiz şeyin aslında bizim dilsel ve zihinsel kategorilerimizle ne kadar şekillendiğini söylüyor. Bu biraz gördüğün şey kullandığın gözlüğün rengine bağlıdır demek gibi.
Tam olarak öyle. Kaynaktaki hurma örneği bu konuyu o kadar güzel açıklıyor ki.
Evet.
Arapçada hurmanın olgunlaşma evreleri için farklı kelimeler var. Busr, ham olan, rutap, taze olgunlaşmış olan, tamr ise kuru hurma.
Yani ilintisel özellikleridir.
Müthiş bir örnek. Demek ki neyin özsel, neyin ilintisel olduğu konuştuğun dile ve o dildeki kavramsal zenginliğe göre değişebiliyor.
Kesinlikle.
Yani evrensel bir öz yok, kültürel ve dilsel özler var.
Kesinlikle. Ve İbn Teymiyye bu fikri bir adım daha ileri taşıyor. Bu ayrımın sadece dile değil, bizim ilgi ve amacımıza, yani maksudumuza da bağlı olduğunu söylüyor.
Amacımız ama?
Evet, verdiği masa örneği çok aydınlatıcı. Mesela bir iç mimarsınız ve bir odayı dekore ediyorsanız, bir masanın yeşil olması onun o anki temel özsel bir özelliği olabilir. Yeşil masa arıyorsunuzdur. Ama aynı masayı sadece üzerine kitap koyup yazı yazmak için kullanacaksanız, hiçbir önemi yok, tamamen ilintisel önemsiz bir detaydır.
Renginin hiçbir önemi yok.
Önemli olan düz bir yüzeyinin olmasıdır.
Yani bir şeyin özü, o şeye hangi amaçla baktığımıza göre değişiyor. Bu, bilginin nesnelliği fikrini resmen yerle bir ediyor.
Aynen.
Eğer tanımlar ve özler bu kadar keyfi, bu kadar bize bağlıysa, o zaman o tanımların üzerine inşa ettiğimiz daha büyük kavramlar ne olacak? İnsanlık, hayvanlık, adalet gibi tümel yani genel kavramlar, bunlar bizim zihnimizin dışında gerçek dünyada var olan şeyler mi?
İşte bu tartışmanın ikinci ve belki de en kritik perdesi. Çünkü tanımları yıktıktan sonra o tanımların işaret ettiği varsayılan tümel kavramları hedef alması kaçınılmazdı.
Tabii.
İbn Teymiyye'den önceki hakim felsefi görüş, özellikle İbn Sina'nın popülerleştirdiği görüş, bu tümel kavramların zihnimizin dışında gerçek bir varlığa sahip olduğunu savunuyordu.
Nasıl yani? İnsanlık diye soyut bir şey, benim, senin, onun dışında bir yerlerde gerçekten var mı onlara göre?
Evet, en azından kavramsal olarak var. Onlara göre tümeller üç aşamada bulunur. Birincisi, nesnelerden önce, adeta platonik bir form gibi, Tanrı'nın zihninde bir ilk örnek olarak. İkincisi, nesnelerin içinde, yani her bir bireysel insanda insanlık özünün somutlaşmasıyla. Üçüncüsü ise nesnelerden sonra, yani bizim zihnimizde tek tek insanları gözlemleyip onlardan ortak özellikleri soyutlayarak insanlık kavramını oluşturmamızla.
Anladım. Yani biz zihnimizde bu kavramı oluşturmadan önce de bir yerlerde o insanlık gerçekliği zaten mevcut.
İbn Sina ve takipçileri için evet, İbn Teymiyye ise buna şiddetle karşı çıkıyor. O, felsefede yıllar sonra nominalizm ya da adcılık olarak ünlenecek bir görüşü savunuyor. Çok basit ve güçlü bir argümanı var.
Zihnimizin dışında gerçek dünyada sadece tekil, belirli ve biricik varlıklar vardır.
Yani?
Dışarıda soyut bir insanlık yoktur. Sadece sen, ben, Ahmet, Ayşe gibi somut bireysel insanlar vardır.
Peki tümel dediğimiz şey ne o zaman? İnsanlık kelimesini anlama geliyor.
Ona göre tümel sadece zihnin bu tekil varlıklar arasındaki benzerlikleri görüp onları bir etiket altında toplamasıyla oluşan zihinsel bir kategoridir. Varlığı sadece zihnimizdedir, harici bir gerçekliği yoktur.
İnsanlık sadece bir isimdir yani.
Aynen bir addır, dışarıda gerçekliği olan bir öz değildir.
Tamam, bu mantıklı. Eğer tanımları ve onların işaret ettiği tümel kavramları bu şekilde sarstıysa, geriye ne kalıyor? Mantığın asıl işlevi, yani akıl yürütme süreci. Hani şu meşhur bütün insanlar ölümlüdür, Sokrat bir insandır, o halde Sokrates ölümlüdür çıkarımı.
Kıyas, yani silojizm.
Evet, buna da bir diyeceği var mıydı?
Olmaz mı? İbn Teymiyye'nin kıyas eleştirisi de en az tanım eleştirisi kadar zekice ve yıkıcı. Diyor ki, kıyas bize iddia edildiği gibi yeni bir bilgi öğretmez. Bu bir petitio principii'dir.
O ne demek?
Yani döngüsel akıl yürütme hatasıdır. Başta varsaydığın şeyi sonda bulup yeni bir şey keşfettiğini sanmaktır.
Dur bir dakika, bunu biraz açalım. Nasıl yani döngüsel? Gayet mantıklı bir çıkarım gibi duruyor.
Şöyle düşünelim, bütün insanlar ölümlüdür önermesini mutlak bir kesinlikle nasıl bilebilirsin? Bunu iddia edebilmen için mantıken, istisnasız tüm insanların ölümlü olduğunu ya gözlemlemiş ya da başka bir yolla bilmiş olman gerekir, değil mi?
Evet, mantıken öyle.
Peki bu tüm insanlar kümesinin içinde Sokrates var mı?
Elbette var.
O zaman sen zaten Sokrates ölümlüdür sonucunu daha en başta bütün insanlar ölümlüdür derken örtük bir şekilde kabul etmiş, varsaymış oluyorsun.
Aa, doğru.
Kıyas sadece zaten bildiğin bir şeyi sana süslü bir ambalajda geri veriyor. Yeni bir keşif yok ortada.
Vay be. Bu gerçekten de insanın beynini yakan bir bakış açısı. Yani mantık aslında bir sihirbazlık numarası gibi mi? Şapkadan tavşan çıkardığını sanıyorsun ama aslında tavşan en başından beri şapkanın içindeydi.
Güzel benzetme, evet.
Peki bu tümden gelimsel akıl yürütmenin tamamen işe yaramaz olduğu anlamına mı geliyor?
İşte bu çok önemli bir ayrım. Kaynakta da belirtildiği gibi İbn Teymiyye kıyasın tamamen işe yaramaz olduğunu söylemiyor. Ama mantıkçıların iddia ettiği gibi kesin ve yeni bilgiye ulaşmanın yegane ve en üstün yolu olduğunu reddediyor.
Anladım.
Ona göre kıyas, zaten bilinen bir şeyi daha düzenli ifade etmeye, zihnindeki bir bilgiyi doğrulamaya yarayabilir. Ama özellikle dış dünya hakkında, gözlemlemediğimiz bir şey hakkında bize sıfırdan bilgi vermez. O bir keşif aracı değil, bir düzenleme aracıdır.
Özetlersek, İbn Teymiyye'nin Yunan mantığına yönelik bu eleştirisi aslında sadece felsefi bir tartışma değil, bilginin doğasına, dilin gerçeklikle ilişkisine ve insan zihninin sınırlarına dair derin bir sorgulama.
Kesinlikle.
Mantıkçıların evrensel, nesnel, sarsılmaz dediği kalelerin aslında ne kadar insan yapımı, ne kadar keyfi ve ne kadar amaca yönelik olduğunu göstermeye çalışmış.
Kesinlikle. Tanım, öz, tümel, kıyas. Bu dört temel direğin de temelinde insan faktörünü, öznelliği ve dilin gücü kadar sınırlarını da ortaya koyuyor. Hakikate giden yolun bu dilsel ve zihinsel labirentlerden ibaret olmadığını söylüyor.
Bu bize şunu düşündürüyor, bugün bizim için apaçık, mantıklı veya tartışılmaz olan pek çok şey, aslında sadece içinde yetiştirdiğimiz düşünce sisteminin veya sorgulamadan kabul ettiğimiz dilsel alışkanlıkların bir ürünü olabilir.
Evet.
Bir şeyin bize mantıklı gelmesi, onun mutlak doğru olduğu anlamına gelmeyebilir. Sadece bizim kullandığımız mantık programına uyduğu anlamına gelebilir.
Ve işin en düşündürücü yanı da bu. Wael Hallaq kaynakta çok önemli bir tespitte bulunuyor. İbn Teymiyye'nin özellikle bu öz ve ilinti ayrımına yönelik eleştirileriyle kendisinden neredeyse 400 yıl sonra yaşayacak olan meşhur İngiliz ampirist filozof John Locke'u öncelediğini belirtiyor.
Ciddi misin?
Evet, Locke da Batı felsefesinde benzer şekilde öz dediğimiz şeyin bizim zihinsel soyutlamalarımız olduğunu, dış dünyada nesnel bir karşılığı olmadığını savunmuştu. Bu genellikle Batı merkezli anlatılan felsefe tarihinde atlanan, görmezden gelinen çok kritik bir entelektüel köprü.
Bu müthiş bir bağlantı. Ve bu da bizi dinleyen sana son bir soru sormaya itiyor. Bugün dünyayı anlamak ve sınıflandırmak için kullandığın en temel kavramların ne kadarını sorgusuz, sualsiz kabul ediyorsun? Mesela başarı ve başarısızlık, doğal ve yapay, iyi ve kötü gibi hayatımızın temelini oluşturan ayrımların ne kadarı gerçekten nesnel, ne kadarı sadece bizim kültürel ve dinsel mirasımızın bir parçası? İnandığın şeylerin temellerini en son ne zaman, İbn Teymiyye'nin mantığa yaptığı gibi bu kadar kökten bir eleştiriye tabi tuttun?